Şimdi arkadaşlar üç gün önce bir hesap oluşturdum. Sıfırdan ben bugün başlasaydım ne yapardım? Bu satan ürünleri eBay dükkanıma sanki bende varmış gibi koydum. Daha üç gün oldu. üç gün içerisinde iki yüze yakın ürün listeledim. Bu biraz daha arttı çünkü çok güzel satan ürünler var. İlk başta ikinci el ürünler listelemeyi unutmadım. Hemen zaten akabinde üç tane satış geldi. Bu satıştan ortalama olarak otuz beş puan toplamda karımız var. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu an bekleme, ödemeyi almaya bekleyen elli pound'a yakında bir paramız var. Birkaç tane daha yeni sipariş gelmiş zaten, bir tane daha. Fakat ben bu videoyu çekerken size arkadaşlar sistem otomatik olarak o siparişi gönderdi hemen ve kargo takip numarasını da sisteme girdi. Yani hiçbir şey yapmama da gerek kalmadı. Ve bana dört binden fazla listeleme de verdi. Bu hesabı her gün sizinle paylaşacağım. Aylık bir eBay'e başlayan arkadaşlar ne kadar para kazanabilir diye. Benim ilk ayda ümidim ortalama dört bin beş bin pound gibi bir fiyat olacaktır kazancımız. Elimden geldiğince de her gün ne kadar kazanç yapıldığını bu deneme hesabında sizlere göstereceğim arkadaşlar. Videoyu beğenip yorumlarda eBay yazdığınız takdirde de ücretsiz satan bu ürün listeleri sizlere de ulaşacak arkadaşlar. Böylelikle kendiniz de bu ticarete hemen sıfır sermayeyle başlayabilirsiniz. Ayrıca sizin hesabınız varsa halihazırda bizler bunu otomatik sipariş sistemine çevirebilir ve siz uyurken bile sizin adınıza satış yapmasını da sağlayabiliriz. Detaylı bilgi için bana D M'den ulaştığına emin ol.